bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun on yedinci haftasında oynanan Denizlispor Fenerbahçe karşılaşmasına götürmek istiyoruz sizleri. Galatasaray'ın kırk bir puanla lider olduğu ligde Trabzonspor otuz sekiz puanla ikinci, Sarı Lacivertler ise otuz altı puanla üçüncü sırada. Ev sahibi ekipse on bir puanla on yedinci sırada. yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan altı gününe gidelim şimdi. Atatürk Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Adnan Şeker.
Fenerbahçe kafilesi Denizlispor maçı için Pamukkale'de otele yerleşir yerleşmez futbolcular odalarına, yönetim kurulu üyeleri ise eski yöneticilerden Salih Ergür'ün düzenlediği geceye katıldı. Gecenin yıldızı Fenerbahçe Kulübü kongre üyelerinden Nuri Erer'di. Eğlencenin finali Denizlispor Başkanı Ali Maran'ın sergilediği oyun oldu. Maç sabahı en erken kalkan, geceyi en geç bitiren Ali Şen oldu. Başkan Pamukkale travertenlerini görmeye yürüyerek gitmeyi tercih edince peşine takılan basın mensupları yolun yarısında pes etti.
Gel bakalım.
Sen neden Cimbomlu olmuyorsun?
Sen niye Fenerli olmuyorsun?
Olmaz. En büyük kötü Fener.
Hadi bakalım peki.
Başkan Ali Şen bununla da yetinmeyerek önce sıcak ardından da soğuk havuza girdi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Hepinize de tavsiye ediyorum. Biz bak gençsiniz ama otelden Pamukkale'ye çıkarken bir grup halinde çıktık. Pamukkale'ye bir yumruk haline vardık. Yolda fire verdik. Kamyonetten gidenler var.
Arabayla giden var, yöneticilerimiz var, gazetecilerimiz var. Onun için ee, spor yap.
Aynı saatlerde Bol ise çok uzaklardan, Brezilya'dan Denizlispor maçına yetişmeye çalışıyordu.
Sıcak. Çok sıcak. Mesela biz oynadık saat onda akşam otuz iki derece.
Fenerbahçe'yi taşıyan otobüs stada geldiğinde Denizlispor soyunma odasında son taktikler veriliyordu.
Dün çalıştık. Yürü oradan yakın top. Sol olduğu zaman İlker. İlker şut atıyor.
Brezilya'dan dönen Boliç ise otuz altı saat süren yolculuk sonrası yöneticilerden Emre Can ve Niyazi Önen'le birlikte Denizli'ye vardı.
on beş dakika çay içeceğiz. Komutanım. on beş dakika çay içeceğiz. Merhaba. O kadar takımını seviyor ki yorgun musun diye üç kere sorduğunda hayır diyor ve sahaya çıkıp oynatırlarsa da oynarım diyor.
İyi hissediyoruz. İnşallah maçtan sonra daha iyi olacağız. Kazanıp şekilde daha iyi olacağız.
Hadi Boliç. Hadi başarılar.
Nerede giriyoruz?
Hadi bakalım.
Artık maçın başlamasına sayılı dakikalar kalmıştı.
Fenerbahçe'nin gücünü biliyoruz. Çok iyi bir takımlar. Ama biz de elimizden geleni yapıp buradan en az bir puan ayrılmak istiyoruz.
Bu maçı alıp liderden fazla uzaklaşmak istemiyoruz. Hem de devreye moralli bir şekilde girmek istiyoruz.
Bizim her maçı kazanmamız gerekmektedir. Denizlispor maçı onlardan biri. Denizlispor çok iyi bir kadro.
Her iki takımın da puana ihtiyacı var. Şunu söylemek istiyorum. Takımım ligdeki puan durumu ile ilgili olarak hak ettiği yerde değil.
Peki Kostadinov konusunda Porto ile anlaştığı e, ileri sürüldü. Bu konuda ne diyorsunuz?
Şu anda kulübümüze resmi bir e, talep gelmedi. Geldiği takdirde e, teknik direktörümüzün de görüşünü alırız. Yönetim kurulunda olayı müzakere ederiz. Karar verilirse Kostadinov gider.
Maçın hakemi Adnan Şeker düdüğünü çalıyor ve ilk yarının son haftasının Denizli'deki haftanın ilk mücadelesini başlatıyor. Uzun top, atak yapan Ramazan. Bu defa Denizlispor geliyor. Kale ağzına top Uche. Ramazan kullanıyor. Penaltıyı geçti. Hasan vuruyor ve bir korner daha. Ataklar karşılıklı ve Saffet Sancaklı. Saffet kaptı topu. Kostadinov ön direğe gidiyor, top da arka direğe. Ve Denizlispor presle top kazanıyor Ramazan. Ali Işık top istiyor. O ortaya oynuyor. Milivojev herkesi geçti ve out. Tamer çabuk ortalıyor. Fevzi ve aldı topu. Herkesin gözü Fenerbahçe kalesini koruyan Fevzi'de. Selahattin hayli tutuktu. Şimdi topla buluştu Saffet. Kostadinov araya giriyor. Topu çekmek istiyor önüne. Bir orta, kaleci Ali Müslim'in ellerinde. Tarık tekrar Okocha. Mustafa Doğan. Selahattin bir ara pası, offside bayrağı hem Tarık hem Saffet için.
Pozisyon. Okocha'dan uzun bir top Kostadinov'a, santimle adeta. Ali Yalçın karşısında bir ara pası kale ağzına, Saffet dışarı vuruyor. Tabii merak ettiniz, bu defa offside bayrağı havada değildi. Havada değildi. Saffet gibi bir golcü bakın kale ağzından vuramadı topa istediği gibi. Selahattin'den İlker'in önüne. İlker'den ara pası, Saffet için offside bayrağı havada. Yine Tamer. Araya girdi Tamer. Ceza sahasının içinde Milivojev, orta, top yerde. Bir ortada yine Uche. Milivojev kullanıyor korneri. dört Denizlisporlu ceza sahası içinde altı Fenerbahçeli var. Çok sert bir top ve ön direkten çıkıyor. İlker çıkarıyor. Sağda iki top var. Sağda iki top var. İlginç. Adnan Şeker ayağıyla gitti, o topu dışarı attı. Bu da tartışılacak bir pozisyon zannediyorum. Hakem atışı yapması gerekli miydi, değil miydi? Bu da tartışılacak bir olay tabii. Bir karşı atak Fenerbahçe'den. Saffet, İlker yine karşısında. Tarık top istiyor. Tarık orta yapıyor. Kostadinov, hayır, kaleci Ali Müslim'in kucağında top. Tekrar Ali Yalçın ilk defa çıkıyor savunmadan. Ve frikik. Ali Yalçın buralardan frikiyi çok sever. Daha önceki yayınlarımızda da söyledik. Kaleye vurursa çok sert bir top çıkar oradan. otuz iki otuz üç metre var kaleye. dokuzuncu dakika. Ali Yalçın kaleye vurabilir. Geliyor ve sert vuruş dışarı gidiyor. Saffet Akbaş. Offside bayrağı yine havada Saffet için. Şimdi Denizlispor atağı var. Milivojev. Sağ taraftan Tamer yine bindirdi. Milivojev ve Hasan kale ağzında. Hasan'a doğru geliyor ve kimse vuramıyor. Faul işareti var Adnan Şeker'den. Hasan rakibinin üstüne sıçradı. İşte ekranlarınızda Okocha. Selahattin araya girdi. Okocha uzun oynuyor İlker'e. Kostadinov İlker'in koridorunda. Ali Yalçın arkasında. Kostadinov içeriye girdi. Bir orta, bir kafa dışarı gidiyor. Tarık kafayı vuran nasıl kaçırdım diye o da şaşkın. Gol pozisyonu bulmak böyle maçlarda çok zor. İşte Kostadinov'un ortaladığı top ve Tarık biraz topun altına girmiş. Mustafa Doğan da vuramadı. Hasan da. Ramazan arada. Milivojev içeriye giriyor. Milivojev'in önüne Fevzi. Yavaş yavaş gol kokmaya başladı maç. Milivojev ve Fevzi neredeyse aynı anda topla buluşturdu ama beş Fenerbahçeli ceza sahası içinde. Uche de onlardan biri. Uche'ye doğru, hayır, daha önce kafa. Tarık vuramıyor. Uche vuruyor. Ali Işık da topu kaçırıyor. Seyfettin. Ali Işık arada. Arkasında Saffet. Ali Işık bir orta kale ağzına korner. Ramazan kullanıyor korneri. Penaltıyı açtı. Sert vuruş Milivojev'den, bir kafa dışarı gitti. Maçın şu ana kadarki en önemli gol pozisyonu ve Seyfettin. Milivojev kaleyi düşündü. Seyfettin'e gol pası oluyordu az kalsın. İşte, işte Milivojev'in vuruşu. Seyfettin son anda uzandı. Direğin dibinden dışarı gitti. Yine Seyfettin. Milivojev. Tamer ve Yuri. Ve Saffet kaptı. Saffet kaptı. Gol pozisyonu Kostadinov ortada vuruyor. Kaleci Ali Müslim. Kostadinov. Kıyamet kopuyor ceza sahası içinde ama gol gelmiyor. Bundan daha kolay bir gol pozisyonu olur mu? Oyun gördüğünüz gibi çok hızlandı. Selahattin. Selahattin ceza sahası içinde Selahattin. Kostadinov ortada dışarıya çıkarıyor. Saffet vuruyor. Çıkardı defans. Okocha kaptı. Saffet. Ali Yalçın karşısında. Kostadinov arada. Devam diyor yan hakem. Kostadinov. Kostadinov vuruyor dışarıya. Hemen görev alanına, daha doğrusu Saffet'i marke etmekle görevli Saffet'in yanına gitti. İlker'den Mustafa Doğan'a, Fenerbahçe atakta. Saffet Sancaklı kafayla bırakıyor Kostadinov. Kostadinov gol pozisyonda ve ağlarda top. Gol kararı geliyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. Kostadinov golün sahibi. Dakika altmış. İşte Saffet'in kafa pası. Kostadinov İlker'in arkasından fırlıyor ve çaprazdan topu filelere gönderiyor. Fenerbahçe bir sıfır önde Denizli deplasmanında. Gol bir kez daha bir başka açıdan ekranlarınıza geliyor. Ali Müslüm fırlıyor ama Kostadinov ondan önce topa dokunuyor. İşte Kostadinov'un kale arkası kameramızdan Denizlispor filelerine fileleriyle buluşturduğu top ve Fenerbahçe bir sıfır önde ve top Ali Işık'ın ayağında kaldı. Ramazan sağında. Saffet bir topuk pası Tamer. Denizlispor atağı Ali Işık. Vuruyor kaleye Fevzi. Tuncay ortada atmadı. Tarık uzun oynuyor Saffet'e doğru. Bomboş önü Saffet'in. Saffet ceza sahası içinde bakıyor, vuruyor Ali Müslim ve İlker kornere çeliyor.
Saffet kendi gayretiyle bugün yarattığı pozisyonlarda Ali Yalçın savunmasına kızıyor ve sarı kart görüyor hakem Adnan Şeker'den. Maçta üçüncü sarı kart. İşte Saffet'in gole gittiği görüntüler. Ali Müslim çıkıyor ve bu pozisyonda top sekiyor. Saffet'e vurma şansı mı? Hayır. İlker daha önce geliyor. Ara pası Fenerbahçe ceza sahası içinde Milivojev ortalıyor. Hasan kafayı rahat vuramıyor. Ali Işık ama kale sahasının içinde faul kararı. Ve uzun top Ramazan. Kale boş ve penaltı kararı çıkıyor. Penaltı kararı çıkıyor. altmış sekizinci dakika. Ramazan'ın birden yaptığı atak. Fevzi'nin ayağı Ramazan'ın ayağında kalıyor. Adnan Şeker penaltı kararını veriyor. İşte pozisyon. Ramazan topa dokunamadı ve sarı kart kaleci Fevzi'ye, penaltı Denizlispor kullanıyor. bir sıfır yenik ev sahibi takım. İşte penaltının olduğu pozisyon. Biz de heyecanla altmış sekizinci dakikada penaltıyı izliyoruz. Ramazan geliyor. Fevzi kalede, Ramazan ve dışarı vuruyor. Dışarı vuruyor. İnanılmaz bir vuruş. Ramazan da şaşırdı. Biz de şaşırdık doğrusu. Tekrar izleyeceğiz. O kadar laubali bir vuruş ya da bilmiyorum o anda karar mı değiştirdi? Bakın, bakın ve top dışarı gidiyor. Boliç sahada. Bir çalımda Erol'a attı. Sonra da Boliç'i bir gol pozisyonla buluşturuyor. Ceza sahası dışında ve bir frikik kararı ama kalecinin yaptığı hareket de şimdi göreceksiniz. Sarı kart çok ilginç. İşte son derece tartışılacak bir pozisyon. Ceza sahası dışında frikik kararı ve sarı kart. Kırmızı kart olması lazım diyor Fenerbahçeli futbolcular. Şimdi yine nefesler tutuldu. Okocha topun başında ve Okocha değil, topa Erol vuruyor. Kaleci Ali Müslim çıkarıyor. Ali Işık. Milivojev top istiyor. Hasan ve top dışarı gitti. Biraz arkasında Milivojev vardı. Hasan uzandı topa. Behzat Çınar da şaşkın. Ve Ramazan'ın korneri kale ağzına, bir kafa daha. Ali Işık'ın önünde top dışarı çıkıyor. Gürçay. Bir vuruşta Gürçay'dan barajda. Bu defa plase dışarı gidiyor.
Erol. Dişe diş bir mücadele var sahada. Okocha Erol'un önüne. Erol offside bayrağı. Biraz geç devam diyor Adnan Şeker. Ve yan hakemini görüyor. Top filelere gidiyor. İlginç. Fenerbahçeli futbolcular yan hakeme, Adnan Şeker önce görmedi yan hakemi. Sonra da hayır dedi. Gol değil, offside. Erol Ersoy arada, dördüncü hakem. Gerçekten söyledim, bu maçta gözünüzü kırpmayın, pozisyon kaçırırsınız. İşte pasif offside var ama pasif offside orada Boliç. Lazzaroni dördüncü hakeme geliyor. Onlar tartışıyor ama zannediyorum bugün, yarın pazar günü bu pozisyonlar televizyon programında çok tartışılacak. Birbirinden ilginç pozisyonlar var çünkü. Bir offside bayrağı daha kalktı. Bu arada yan hakem offside değil bana gel diyor. Çağırıyor Adnan Şeker'i. O kadar alıştık ki her bayrağı offside diyoruz. Oysa, oysa Adnan Şeker'i yanına çağırdı. Bakalım seyirciden mi, oyuncudan mı şikayetçi? Söyleyeceklerini söyledi. Tabii bizim duymamıza imkan yok. Geliyor ve kırmızı kart çıkarıyor. Son derece ilginç. İlker'e mi çıkardı? İlker'e çıkardı herhalde. Bay, kırmızı kartın karşısında İlker duruyordu. Arkasında Boliç. Şimdi Boliç de geldi. Tartışma devam ediyor. Öyle ilginç ki Boliç kırmızı kartı gören oyuncu ama Boliç'le hakemin arasında İlker vardı. Artık kaptanlık sorumluluğu mu? Boliç oyun alanının dışında. Yan hakem Akif Uğurdur'un orta hakemi çağırıp ben göremedim ne olduğunu, ne söylendiğini. Mustafa Doğan'dan uzun top. Saffet kovalıyor. Ali Müslüm yine kalesinden çıktı ve bu defa Ali Müslüm daha önce oynadı topla. Saffet yerden kalkmadı. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınıza geliyor. sekseninci dakika. Doktor ve masör tarafından taç kullanıldı. Tuncay. Bu arada bir, bir şey geldi Ali Işık'ın yüzüne ve hakemin önünde yere düştü. Bir vole, bir vole Erol'dan, top dışarıda. Ali topa koşuyordu. Birden yüzünü tuttu ve yere yıkıldı. Futbol anlatmaya, futbol görüntüleri e, öncelikle sizlere sunmak için buradayız ama ne yazık ki her geçen dakika elektrikleniyor demiştim. İşte göreceğiz şimdi. Bakın Ali Işık topa gelirken birden topu bıraktı ve yüzünü tutmaya başladı.
Bu pozisyonda yerde kaldı. Henüz kalkmış değil. Sedyeye alınıyor. Ve Denizlispor şu anda on kişi. Fenerbahçeli taraftarın olduğu tribün ekranlarınızda sarı lacivertli bayraklarla. Ramazan'ın pası. Hasan. Şut pozisyonu dışarı gidiyor. Erhan. Yuri defanstan çıktı Yuri. Ara pası Milivoje vuruyor, dışarı gidiyor. Uzatma anları artık doksanıncı dakika. Tamer topun başında. Ortası kale ağzına, kaleci Fevzi. Ceza sahasının boşalmasını bekliyor. İşte Tamer'in ortaladığı top. Kalabalık arasında Fevzi'nin kurtarışı ve Adnan Şeker oyunu bitiriyor. Türkiye birinci Ligi'nin on yedinci haftasının açılış maçı. Fenerbahçe deplasmanda Denizlispor'u bir sıfır yenip üç puan alarak bu haftayı da kapatıyor.
Neler söyleyeceksin İlker? Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne söyleyeyim? Nelerle uğraştığımızı görüyorsunuz. Ya, önemli olan üç puanı aldık. Başka söyleyecek bir şey yok. Galip geldik. Önemli olan galip gelmekti. Bunu başardık. Mutluyuz.
Ya zor maçtı. Ama bir gol için pozisyonun ne olduğunu kimse anlamadı yani. Bilmiyorum, atıldı ama.
Çok zorlu bir maç. Ama çok güzel bir üç puan. Tebrik ediyorum bütün arkadaşlarımı.
Peki gol için pozisyonu için ne diyorsun?
Hangisi?
Pozisyonu, penaltı, kırmızı kart gördü pozisyon.
Bilmiyorum, hakemle arasında geçmiş.
Böyle ne diyorsun kırmızı kart için?
E ne diyeceğiz, görüyorsunuz her şey belli ya. Burada ne oynuyoruz biz?
Sen küfür falan ettin mi? Öyle herhalde söyledi.
Herkes her şeyi söyler, biz söyleyecek. <laughs> Devam etsin. Ayıp. Ya bir şey Ya bir şey çekmeyecek, bir şey demiyoruz. Sadece söyleyeyim, ayıp. Bir şey demeyeceğiz, ne diyeceğiz ya? Herkes görüyor ya artık. Biz bir şey söylesek ne olacak? Her şey belli.
Zor maçtı. Fenerbahçe şampiyonluğu oynadı tabii. İyi oynadık. Ama tabii mağlup olduk. Şanssız bir mağlubiyet. Üzgünüz yani.
Offside var mı Fenerbahçe'nin golünde?
Uzaktaydım ben, görmedim. Ben yakın değildim. Haberim yok.
Yani çok şanssızız. İnşallah ikinci yarı şanssızlığımız sürmez de istediğimiz yere geliriz.
Peki golde offside var mıydı? Arkadaşlar onu söyledi.
İkinci golde mi?
Fenerbahçe'nin golünde.
Fenerbahçe'nin yok canım offside.
Biz e, spor yapmak için geliyoruz buraya. Şu yapılan hareketler illa yani Fenerbahçe bir maçta beraber kalması yenilmesi mi gerekiyor? Bununla mı millet ve federasyon mutlu olacak? İnan çok üzülüyorum.
Bu kadar tek taraflı, bu kadar agresif, bu kadar Fenerbahçe düşmanlığı yapılarak müsabaka yönetilmez.
Son zamanlarda Fenerbahçe Kulübü'ne karşı yanlı ve taraflı tutumunu ısrarla ve kasıtla sürdüren federasyonun tayin ettiği hakemlerle bu ligin böyle devam edeceğini ve biteceğini biz tahmin etmiyoruz.
İyi futbol oynadık. Gol pozisyonlarımız var. Her iki takımın da gol pozisyonları var. Gol pozisyonu offside gibi gördüm ama sonra izleriz. Hep birlikte karar veririz.
Que Bolic disse, porque não falo turco.
Ee, şimdi bu pozisyonda hakem üçlüsünün peş peşe hataları oldu diyebilirim. Ee, Bolic'in neden atıldığını bilemiyorum. Ne söylediğini bilemiyorum. Ben Türkçe'de anlamadığım için. Ee, şu anda kadar.
Sarı lacivertliler bu zor deplasmanda üç puanı tek golle alıyordu. Aynı hafta ikinci sıradaki Trabzonspor Gaziantep deplasmanında kaybedince Fenerbahçe puan tablosunda bir basamak yukarıya çıkıyordu.